Bazen hayatın çok garip bir matematiği vardır. Ne kadar çok çabalarsan o kadar çok dirençle karşılaşırsın. İş ararsın, kapılar daha sert kapanır. Bir ilişkiyi kurtarmaya çalışırsın, mesafe büyür. Kendini geliştirmek istersin, görünmez bir duvara çarparsın. Ve insan ister istemez şunu sorar: Ben mi yanlışım? Neden hep ben? Ama dur. Belki de sorun sen değilsin. Psikolojide buna ironik süreç denir. Bir şeyi oldurmaya ne kadar zorlarsan zihin o kadar korkuya odaklanır ve performans düşer. İşte tam burada iki uç ortaya çıkar. Ya pes edersin ya da daha da inatlaşırsın. Ama ikisi de çıkmaz sokaktır. Çünkü mesele ne kadar çabaladığın değil, nasıl çabaladığındır. Bazen hayat sana daha hızlı koş demez. Dur der. Yöntemi değiştir der. Ağaçlar fırtınada sertleşerek değil, esneyerek ayakta kalır. Belki de daha küçük adımlar atmalısın. Belki de aynı kapıyı değil, farklı bir kapıyı çalmalısın. Ve belki de en zor soru şudur: Bu hedef gerçekten benim mi? Yoksa başkalarının beklentisi mi? Direnç bazen bir engel değil, bir yön levhasıdır. Ve bazen en büyük ilerleme geri çekilip nefes aldığında başlar. Eğer hayatında aynı döngüler tekrar ediyorsa, aynı yerden tıkanıyorsan belki de bakış açısını birlikte değiştirmeliyiz. Bireysel danışmanlıkla seni durduran bu görünmez dirençleri birlikte netleştiriyor, gerçekten sana ait olan yolu açıyoruz.